Yine bir şey kaldırıldı oğlum oyundan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Brawl Stars bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz oyuna en son güncellemeyle beraber kulüp ligi geldi ve kulüp ligi ile beraber altın biletler gelmişti. Altın biletler ayın 11'inde kaldırıldı. Yani 3 gün önce falan 4 gün önce biletler gelen ansızın bir güncellemeyle kaldırıldı. Bunun sebeplerine bakacağız ve kaldırdıktan sonra ne oldu abi? Dükkana herkese beşer elmaslık bir ödül verilmiş. Bunu mutlaka alın. 2 gün daha süresi var. Yani yeni brawl pass sezonu gelmeden dükkandan kalkacak, bedava şekilde alabilirsiniz. Dükkana girmişken en sağdan Rozetmen yazıp destek olursanız çok mutlu olurum. Ve daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız da videoya like atarsanız, alttan da abone olursanız adamsınız. Bugün abi Grom için biraz kutu açacağım. Kutularım var, onları açacağım. Çünkü seviye 5'te kaldı Grom. Hiçbir yerden de gelmiyordu zaten. İlk geldiğinde ben challenge almıştım. Biraz onu yükselteceğiz. Peki altın biletler abi niye kaldırıldı? Altın biletler geldiğinden bu yana hep eleştiriliyordu. Yani oyunda biraz işte pay to win ön plana doğru çıktı. Bunu kaldırın, bunu kaldırın diye özellikle büyük kulüpler, büyük ekipler, klanlar bunu sürekli söylüyorlardı ve Supercell de oturmuşlar, düşünmüşler, bunu mantıksız bulmuşlar. Yani onları haklı bulmuşlar. Altın biletleri haksızlık olarak bulmuşlar. Karşımızda şu an Brawl Stars Türkiye sayfası var, biliyorsunuz Türkiye'mizin sayfası. Sizler de eğer Twitter kullanıyorsanız mutlaka takip edin. Hoşçakal altın bilet. Sezon başlamadan önce, yani yeni Brawl Pass sezonu gelmeden önce, ki ona da 2 gün 20 saat yani 3 gün var. Gelmeden önce altın biletleri kaldırmak için bakım molası vermişler. İlerleyen günlerde, yani bugünlerden bahsediyor, dükkanı mutlaka kontrol edin. Yaşadığınız sorunları telafi etmek adına 5 elmastan oluşan küçük bir hediye. Ya bana 50 verediniz ya. An eli tutulmaz kardeşim. 50 elmas niye vermediniz? 5 de güzel. Ama ne bak işte yani. Fakir tesellisi diyelim biz buna. En son işte Grom geldiğinde ben challenge'da aldım. Biliyorsunuz bir hafta boyunca kutulardan gelmedi. Artık kutulardan geliyor galiba, değil mi? Bak boş yere kutu açmayalım. Grom gelene kadar bakalım bir. Birkaç tane açtım ben demin, gelmedi. Lan Grom gelmiyor. Bu gelmedi mi hala ya? Aa peki ne zaman geldi? Yeni brawl pass geldiğinde mi çıkacak Grom? Boş yere kutu mu açıyorum ben şu an? Eşya meşya geliyor, iyi hoş da. Kanka ben bir 6 tane daha açarım, eğer gelmezse bırakırım ha benim. Hah geldi. De 20 tane geldin. Ben aga bunu basamam ki. Ha mümkün değil kanka yani. Bari olmayan aksesuarlar gelsin, onlar da gelmiyor.
Abi param yok vallahi arkadaşlar, eskisi gibi değil. Zaten videolar eskisi kadar izlenmediğinden para kazanmıyorum zaten kanaldan artık. De bari şey gelseydi. Grom. Ha, para verip de satın alma lüksüm çok yok. Sadece PES alıyorum bu ara. Clash Royale'de ve Brawl Stars'ta. Geleceğe benzemiyor. Dükkanda var mı? Şu teklif nasıl? Almayacağım onları. Şunları da abi alalım. Her gördüğüm ben almaya çalışıyorum. Sizce mantıklı olmuş mu? Grom'un ne Grom'un kaldırılması? Ne saçmalıyorum ben ya. Bir Allah'ın kulu demiyor oğlum sen ne diyorsun diye. Bence yerinde olmuş. Yani Supercell bizleri oyuncuların sesini duymuş, dinlemiş ve böyle bir karar vermiş. Onlar düşünürse aga büyük düşünürler. <laughs> Bizim büyüklerimiz iyi düşünürler. Abi vardır bunlara bir bildikleri. Ama abi bence oturup daha net düşünmeleri lazım ki böyle vazgeçmesinler. Baştan aga belliymiş böyle bir adaletsizlik yaratacağından. Kaldırmışlar. Keşke hiç gelmeseydi abi o zaman. Yani şey gibi, ben bu arada takıldım burada. Normal biletler de gelmiş biliyorsunuz. Normal biletler de kaldırılmıştı oyundan. Normal biletler gibi olacağı belliyse aga niye getirdiniz değil mi? Niye getirdiniz oyuna? Hiç gelmeseydi daha iyiydi. Ben sadece bir kere satın aldım. Yani satın alanlara fazladan altın gelmiyor. Ben yeni hesaba falan da girdim. Yine 5 tane gelmiş. Onu da ben hiç almamıştım. Reis saldır la. Bu arada abi Grom oynaması zor bir brawler. Bunu kabul ediyorum. Ben bayağı zorlanıyorum. Nişan almakta falan filan. İnsanı zorluyor. Bak abi Colt burada, Colt burada, Colt burada, Colt burada, Colt burada. Ya tam tutturacaksın şu an yaptığım gibi. Ya da kaçacaksın böyle benim gibi. Oho, patlattım elemanı. Lan! Ya reise loot kastık bildiğin ya. Reis spamlıyorum. Vur lan biraz, Colt öldür. Biz Colt'a, kanka Colt'u almamız lazım bizim ya. Aa, kimlerle oynuyorum ben? Eleman can doldurdu bile ya. Gitti ya kanka. Herif var ya, öldürmekten malamat ettim. Hala nelerle uğraşıyoruz.
Ah gitti gitti kanka oyun. Gelmiyor abi, hiçbir yerden gelmiyor. Ben bunu nasıl basacağım ya? Eskisi gibi abi değil. Eskiden maksimum seviyeydik. Yeni gelen Brawler çatır çatır sandıklardan çıkıyordu ama artık eskisi gibi çıkmıyor. Para basmam gerekiyor. Teklifler de maalesef kur sebebiyle çok pahalı yani. Supercell'in burada yapacağı bir şey yok. Apple fiyatlara zam yapıyor. Bizler de abi oynayamıyoruz. Mesela PUBG Mobile PES'leri pahalandı. Bütün oyunlar pahalandı. Artık oyun oynamak bir nevi lüks oldu. Abi biz bile artık para veremiyorsak kanka. Sen hesap et yani. Eskiden çoğu diyordu işte abi satın alamıyoruz diyordu. 100 liralık kod çekişi yapıyorduk yayında. Aga 100 liraya PES'te gelmiyor ki artık. 100 liraya PES'te gelmiyor artık kanka. Değil mi? Pahalı. Murda'nın pahalı şarkısını sizlere armağan etmek istiyorum ve sanırım öldüm ben derken. Öldüm mü? Oğlum arkadaşım yok lan. Beni vurma ne olur. İnşallah burada kimse yoktur. Sıkıntı olur bak eğer burada birisi varsa. Kardom doğdu şu an. Free ikincilik mi? Güm! Vallahi reis boyuna spamlıyorum. Bilmiyorum vallahi ne olduğunu ama kanka boyuna spamlıyorum. Öldüm. Bu arada karşının nickname'i Supercell, onu yapabiliyor mu ya? Supercell değil, güzelmiş. Görevler falan var. Canlı yayın yapmıyoruz. Canlı yayın yapsam onları tamamlamak isterdim mutlaka ama görevleri abi yapmadık. Bir kamyon görev var. Eğer canlı yayında Brawl Stars oynasaydık bunları yapardım mutlaka ama 3 gün boyunca bu görevler biter mi? Bitirmeye çalışacağız bakalım. Grom abi seviyorum ama dediğim gibi cidden oynaması bayağı zor. Bir de bir sıcak bölge oynayalım. Random bir map'te. Bu map'ler değişik oluyor biliyorsunuz. Abi dediğim gibi samimiyetle konuşayım. Brawl Stars content'i kalmadı yani. İzleyene pek olmadığı için oturup uğraşmak zaman yani değiyor mu bilmiyorum. Günde 2 tane videoya döndük bu arada. Takılıyoruz kanka biz de, ne yapalım? Lan ben niye gittim ki oraya ya? Reis gidelim bu teleporttan. Eleman da fren kalmış, ben ne yapacağım ki burada? Al sana büyük paket güm küte.
Ben diğer tarafa gidem. Yani biz zaten burayı almışız ki biz. Gider ayakta kendisini vurdum, güzel. Bu arada Lord Enze video atmış lan. Demin gördüm arkadaşlar. Lord Enze geri dönmüş. Kesin yine bırakır benim gibi. Kanka Lord Denzel de ben de bir de çekemedik. Öyle saldık. Üzülüyorum ama kanka elden bir şey gelmiyor ya. Benim bir oğlum var. Ve kanka bakıcımız yok hani. Bazıları diyor abi diğer YouTuber'ların da çocuğu oldu. Onlar video çekiyor. Atıyorlar kanka. Onlar abi ben de abi dediğinizi gördüm. Çok para kazanıyorlar ve bakıcı falan tutmuşlar kanka. Onlarla uğraşıyorlar. Ben şu an bir bakıcı tutsam en az 7000 lira para istiyorlar biliyor musun? Ben o kadar kazanmıyorum zaten. Ben de işte elimden geleni abi sizlere sunmaya çalışıyorum. Umarım güzel günler bizleri bekler. Çift videoya döndüm. Olabildiğince video çekmeye çalışıyorum. Bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videomu da sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi altın biletler kalktı. Biz ona buna bakmayız. Biz 5 elmasa bakarız. Mutlaka bir alın. 5 elmas 5 elmastır yani.